Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Videomuza geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı oyuncu Aytaç Şaşmaz'dan yepyeni muhteşem birbirinden güzel fotolar getirdik sizler için ve sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Videomuzu beğendiyseniz yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim.